Çanakkale Gazeteciler Cemiyeti binasında yüz kırk bir üyeden doksan beş üyenin katılımıyla gerçekleştirilen genel kurulda divan başkanlığını Tuncay Yünük yürütürken, katip üyelikleri ise Cüneyt Akay ile Selin Karakaş yaptı. Tüzük değişikliğine de gidilen kongrede Çanakkale Gazeteciler Derneği'nin adı Çanakkale Gazeteciler Cemiyeti Derneği olarak değiştirildi. Ayrıca yönetim ve denetim kurulu görev süreleri iki yıldan üç yıla çıkarıldı. Üye aidat bedelleri yıllık bir T L şeklinde belirlendi. Seçime tek liste olarak gidilmesi nedeniyle üyelerin divana verdiği önergeyle açık oylama yapıldı. Burak Gezen ve yönetimi oy birliğiyle Güven Tazeledi. Gezen'in yönetim kurulu Hafize Akıncı, Gürkan Düzenli, Kerem İriç ve Ogün İnal, Denetleme kurulu ise Mehmet Güler, Burak Akay, Utku Yaşar Cüce'den oluştu. Yönetim kurulu yedek üyeliklerine Mehmet Bayer, Mustafa Atmaca, Remziye Akgün, Sönmez Arslan, Setren Akkaya, Denetleme kurulu yedek üyelerine ise Altuğ Acar, Cemal Oral ve İlyas Çolak seçildi. Başkan Burak Gezen, genel kurula katılımın çok yüksek oranda olması nedeniyle üyelere teşekkür ederek konuşmasına başladı.
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. E, bugünkü tablodan sonra şuna e, inandım. Bir sonraki genel kurulumuzu büyük bir salonda yapma zorunluluğu artık doğmuştur. Çünkü Çanakkale Gazeteciler Cemiyeti e, üye sayısıyla artık Çanakkale'nin hem en güçlü ve etkili hem de e, en saygın cemiyeti haline gelmiştir. Bu tablo bizim ne kadar güçlü olduğumuzun da zaten kanıtıdır. Fazla bir şey söylemeye gerek yok. Ee, bizim amacımız Çanakkale Gazeteciler Cemiyeti'ni Çanakkale'deki medya e, üzerinde bir kurumsal çatı haline getirmek. Yani Çanakkale basınının kurumsal hale gelmesinin bir alt şemsiyesidir Çanakkale Gazeteciler Cemiyeti. Hepimizin yönettiği, hepimizin katılımcılık sağladığı bir yer olması için hep çaba sarf ettik. Bundan sonra daha fazla çaba sarf edeceğiz. Bunu zaten hep beraber göreceksiniz. Bu seçimden sonra e, yeni seçilecek olan yönetim kurulu ile beraber ilk yapacağımız iş Çanakkale'deki tüm yerel gazeteleri, tüm diyorum yalnız hiç ayırmadan, tüm yerel gazeteleri ve televizyon, radyo vesaire hepsini ziyaret edip hepsiyle birebir görüşüp, bu sadece kuru bir ziyaret olmayacak. Beklentiler, cemiyetle ilgili talepler e, e, ya da işte bize yön verebilecek olan, olan talepleri hepsini birebir görüşüp alacağız. Biz geçen iki yıl, biz iki yıl görev yaptık. Ee, öncelikle bu iki yıllık süre içinde birçok etkinlik yapmıştık. Bu etkinlikler biraz sonra faaliyet raporunda okuyacağım. Onları şu anda değinmek istemiyorum. Gelir giderle ilgili bir takım e, çalışmalarımız oldu bütçe yaratma konusunda. Onu da gelir gider bilançosunu okurken biraz sonra belirteceğim. E, ama bu iki yıllık süreçte ben e, beraber e, Hafize Akıncı, Fikriye Susam Uyar, E, Altuğ Acer ve Ercan Özçetin arkadaşımızla beraber beş kişilik e, yönetim kurulu. Tabii burada yedekler de var. E, denetleme kurulu vardı. Gürkan Düzenli, Burak Akay, e, biri daha vardı. Tam şu anda hatırlamıyorum. Fikri Tüfekçi. E, çok başarılı bir çalışma dönemi, dönemi geçirdiğimize inanıyorum. Ve bu arkadaşlarımın hepsine teşekkür etmek istiyorum. Benimle birlikte onlara da bir alkış istiyorum lütfen.